Sen bir şiir olsan, adı memleket olurdu. Hece hece dokurdun bütün yolları. Bir ilhamla bağlardın birbirine kıtaları.
Burası bizim öz yurdumuzdur. Burası bizim öz vatanımızdır. Biz bu milletin fertleriyiz. Biz bu milletin ta kendisiyiz.
Sen bir dağ olsan, adın gönül dağı olurdu. Eteklerinde Anadolu'nun tüm çiçekleri yetişir. Doruklarına memleket diye bir sevda bulutu otururdu.
Neşet Ertaş, Gönül Dağı dediği zaman her birimizin tüyleri ürperiyor. Türküyle, Lazıyla, Kürdüyle, Çerkeziyle, Gürcüsüyle bizim kardeşimizdir. Buna kimse gölge düşüremez. Gölge düşüremez.
Sen bir bayrak olsan, sol omzunda yıldızlar, sağ omzunda hilal dururdu. Alı şehitlerin kanının alı gibi, beyazı şehadetlerinin sarıldığı kefenin rengi olurdu.
Gölgesinde doğduğumuz bayrağın altında ölmek bizim için şereflerin en büyüğüdür, en yücesidir. Ölürsek şehit, dönersek gaziyiz diyen bir milletin evlatlarının üstesinden gelemeyeceği hiçbir mücadele yoktur.
Sen bir aşk olsan, Yunus'un göğsünün kafesinde yaşardın. Yesevi'nin izinde, Mevlana'nın hoşgörüsünde, Hacı Bektaş'ın nefesinde bulurdu arayanlar seni.
Yunus Emre, Mevlana, Hacı Bektaş Veli, Karacaoğlan, Pir Sultan Abdal bu toprakların mayasını yoğururken bizi birbirimizden ayırmak kimin haddi? Bizim kardeşliğimize kastetmek kimin haddi? Bizi birbirimize düşürmek, düşman eylemek kimin haddi?
Bir misafir olsan, gariplerin sofrasına oturur, bir taraf olsan, mazlumların safında durur, bir duruş olsan, zalimlerin karşısında olurdun.
Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama.